Buyurun Mala Murat Hanım. Ben de alabilir miyim aynından? Al <laughs> iç bunu al iyi gelir. Alkolsüz merak etme. Biraz boğazım kurudu. <laughs> ne yapıyorsun? Çok iyilerim. İyi misiniz? Kusura bakmayın. Biraz dikkatli olsana. Senem, Ayhan Şuraları toparlayın hemen! Kusura bakmayın lütfen. Bilerek yaptın değil mi? Bilerek geldin bu eve. Her şeyi planladın sen. Tedavi falan da olmadın hala hastasın. Hatice'ye bilerek yaklaştın değil mi? Beni görebilmek için, bana yakın olabilmek için. Ben nasıl göremedim? Nasıl? Çık! Ben seni hiç unutmam. Çık dedim sana! Ben sana zarar vermem ki. Barış açar mısın lütfen? Gerek yok bunlara. Bastı. Mehmet. İyi misin? oldum ben. Midem bulandı birden. Odaya çıktım tuvalete girmek için. hava alalım gel. Benim seninle bir şey konuşmam lazım. Ne konuşacağız? Dışarı konuşalım. Hatice ile konuştum değil mi? Ya, iyi misin? Evet. Boğazım yanmaya başladı. Sinan Sinem ambulans çağır. Beste. Beste. Ziya. Ziya iyi misin? Ziya. Ne oluyor? ya Beste bak. Bak ne olur bak. Dur. dur. Ah. Sinem. Uzaklaşın. Geri çekilin. Sinan neredesin? Beste bir şey yap. Anne tamam. Bir şey yap. Sakin ya. ol. Sakin ol. Tamam sakinim. Ambulans çağırdınız mı? Ziya. Ziya. Ne konuştunuz Hatice'yle? Bugüne kadar yaşadıklarımızdan olanlardan bahsetti. Sonra senden özür diledi. Birini gerçekten sevince anladım sizi dedi. Senden de gelip özür dilememi söyledi. Kendi de gelip dileseymiş özür. Neyse canım sağ olsun. Hadi gel çıkalım biz. şey bir mektupla başladığı için mektupla bitirmenin daha doğru olduğunu düşündüm. Zaman her şeyin ilacı olurmuş ama bu sefer olmadı. Olduramadık. Biliyorum bu yazdıklarımı okuyunca kızacaksın. Yüzümü bile görmek istemeyeceksin. Ama arafta kalmaya daha fazla dayanacak gücüm kalmadı. Bu kararı vermek zor olsa da sonunun güzel olacağına inanıyorum. Ben artık kararımı verdim. Tüm hayatımı sana ve çocuklarıma adadım. Hata yapmamaya, hepsine örnek olmaya çalıştım ama... ...bazen her zaman olduğun adam olamayabiliyormuşsun. Onu öğrendim. Hayatımda sana zarar vermek hiç istemedim. Bu yüzden de bunu söylemekten başka şansım yok. Ben genç yaşımda Alanur'a aşık oldum. Seneler geçti ve yaşadıklarımız öğretti ki... ...bu aşk bitmemiş. Ama ben seni, sizi, çocuklarım arkamda bırakacak bir adam... ...hiçbir zaman olmadım. Olamam. Aşık olduğum kadını kalbime gömüp senin çocuklarımın yanında olmaya hazırım. Eğer sen de bütün bunları kabul etmeye hazırsan. Anne. Söyle oğlum. Ağlamışsın sen. Ay yok canım nereden çıkardın? Anne ne oldu ağlamışsın? İyiyim ben. Başım tuttu yine. Yukarıdan bir ilacımı içeceğim. Siz çıkın bahçe. Hadi hayatım.